Evet, bugünkü videomuzda taşıtlar ve trafik konusuyla ilgili kelimelerin örnek cümlelerini çözeceğiz İnşallah. Örnek cümlelerimiz 40 tane. Videolarımızı 4'e böleceğim. Onar onar anlatacağım. Önemli olan sizin anlamanız. Mimikleri kullanarak yapmanız. Zaten bu videolardaki cümleleri çözerken videoyu izleyip tekrar ederseniz mimiklerle beraber zamanla mimikleriniz yerine oturacaktır. Konumuz örnek şöyle yapıyorum cümleler. Benim uçak korkum var. Benim şöyle yapıyorum, uçak korkum var. Şimdi mimik kullanmadan yaptığınız zaman bu mimik kullanarak, mimik kullanmayarak çözülen cümlenin farkını göreceksiniz. Evet. Biri mimikli, biri de mimiksiz. Zaten buradaki farkı tekrar izleyerek bu videoyu çözebilirsiniz. Diğer cümlemizde de paraşütle atlamaktan zevk alıyorum. Kelimeler yerlerini değiştirebiliriz. Ben zevk alıyorum. Zevk alıyorum. Neyden? Şöyle yapıyorum. Paraşütle atlamaktan. Elim şöyle. Paraşütle atlamaktan zevk alıyorum. Arabamı tamirciye götürdüm. Ben arabamı tamirciye yönlendirme yapıyorum. Götürdüm ya da sürdüm. Şöyle yapabilirsiniz. Yeşil ışık yandığında karşıdan karşıya geçtim. Ben karşıdan karşıya geçtim. Ne zaman? Örnek cümle, yani cümledeki kelimelerin yerlerini değiştirdim. Ne zaman? Yeşil ışık yandığı zaman. Bu zamanı gösteriyorum. Evet, diğer cümlemizde de pilot bayanmış. Pilot, pilot, bayanmış. Mış. Yani görmedim, duydum. Bayanmış. Kulağımı gösteriyorum. Uçağımızın pilotu Almanmış. Bizim uçağımızın pilotu Alman. Şöyle elim TL şöyle yapıyorum. Alman kişimiş. Alman kişi, Alman yani Alman insan, Almanmış. Evet, arabanın lastiği patladı. Arabanın lastiği, tekerleği patladı. Bisiklet sürmeyi seviyorum. Ben bisiklet sürmeyi seviyorum. Araba sürmeyi yeni öğrendim. Ben araba sürmeyi yeni öğrendim.
Arabamın plakası 25 AD 216. Benim arabanın plakası 25 AD ayırıyorum. Yani 216, 216 veya 216'yı 216 şeklinde de yapabilirsiniz. Konumuz bitmiştir.